Abi ne yapıyorsun?
Nasıl olsa istediğin yerden kesip bağlayabiliyorsun.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Oo, neye güvendiğimizi anladım şu an.
Nasıl?
Ben emekli olunca Balıkesir Akçay'a gidip villamı alacağım.
Acaba ben evet. <laughs> 26.2 milyar liraya ulaştı cirosu. Toplam 53,5 milyon sipariş. Şu anda toplamda web sitesinde 90 milyon ürün var. Bu hizmetler bir kere müşteri memnuniyetini arttırıyor.
Şimdiye kadar bunun eksik olduğu bir nokta var.
Evet.
Çünkü herkes sudan çıkmış balık gibi oluyor. Evet, bir şey yapmak istiyor ama okyanusta bir kanon var.
Mağazayı açtıktan sonra kendini bir anda günde yüzlerce kargo paketi yaparken bulmaktansa bu hizmeti şu anda böyle çok cazip fırsatlarla sunan Hepsiburada da bu hizmeti alıp satışa odaklanarak e-ticaretlerini büyütebilirler. Almanya'nın doğusundan Hindistan'ın batısına kadar olan coğrafyadaki büyük bir kitleye hitap ediyor. Bu biliyorsun C, B, A uzmanlıklar.
Evet, evet.
O süreci ben tamamladım ve geçen yılda öğretim görevliliği yapmaya başladım.
Hı hı.
Sizlerle beraber ben Gaziantep'in başka bir yüzünü de görmüş oldum. Hem bu kadar profesyonel bir medya kuruluşu Sectorpedia'yı tanımış oldum.
Ay, teşekkür ederiz.